Malatya yirmi dört yaşındaki şehidini gözyaşları arasında uğurladı son yolculuğuna. dokuz Ocak'ta Diyarbakır'ın Lice ilçesi kırsalında teröristlerle çıkan çatışmada şehit olan jandarma uzman çavuş Mehmet Çelik'in naaşı, Diyarbakır Merkez Yenişehir Mahallesi'ndeki General Galip Deniz Kışlası'nda düzenlenen törenin ardından Malatya'ya getirildi. Şehir mezarlığında gerçekleştirilen törende yirmi dört yaşındaki şehidin Türk bayrağına sarılı naaşı askerlerin omuzlarında taşınarak katafalka konuldu. Jandarma uzman çavuş Mehmet Çelik için dua edildi.
Yiğitler vardır ki Allah yolunda canlarını feda etmek için Allah'a söz vermişlerdir.
Törene şehidin babası Latif ve annesi Aynur Çelik, eşi Ebru Çelik, Malatya Valisi Aydın Baruş, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Arif Çetin, İçişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Ersoy, Malatya ikinci Ordu Komutanı Orgeneral Metin Gürak, ikinci Ordu Kurmay Başkanı ve Garnizon Komutanı Tümgeneral Selami Arslan, AK Parti Malatya Milletvekilleri Bülent Tüfenkçi, Öznur Çalık, Hakan Kahtalı ve Ahmet Çakır, M H P Malatya Milletvekili Mehmet Fendoğlu, Malatya Büyükşehir Belediye Başkanı Selahattin Gürkan, siyasi partilerin temsilcileri, askeri ve mülki erkan katıldı.
Razısınız değil mi kardeşlerim? Haklarımızı helal, helal ediyoruz. Ondan zaten helal almaya gerek yok. O vazifesini fazlasıyla yaptı.
Şehit Jandarma Uzman Çavuş Mehmet Çelik'in naaşı şehir mezarlığında kılınan cenaze namazının ardından "Şehitler ölmez, vatan bölünmez" sloganlarıyla Malatya Şehitliği'nde toprağa verildi. Şehidin babası Latif Çelik, annesi Aynur Çelik, eşi Ebru Çelik ve kardeşleri gözyaşlarına hakim olamadı. Şehidin eşi Ebru Çelik, eşinin naaşının askeri araca taşındığı esnada "Ne olursunuz onu götürmeyin" diyerek ağıt yaktı. O anlar yürekleri dağladı.
Ne olursunuz götürün.